Merhaba arkadaşlar, ben Görkem. TikTok Keşfet Festivali'nin yeni bölümüne. Ne oluyor lan? He. Bugün arkadaşlar aylar sonra TikTok keşfetime giriyoruz ve TikTok keşfetimde bir güzel takılıyorum. Bir önceki bölümü izlemek isterseniz kartlardan izleyebilirsiniz. Ve bu arada arkadaşlar bayağıdır söylemiyorum. Videolara like atmanız benim için, bizim için, toplumumuz için çok önemlidir. Rahatça hayat sürdürmek için. Lan alt tarafı 40 yılın başı like isteyeceğiz a**ına koyayım ya. Boş verin, atmayın. Bu neymiş? Hayda. Altıma sıçtım lan. Oğlum 26 milyon like almış. Jumpscare yedik burada. Sanırım bu sefer buldum. Vay, bu soğuk havalarda karda siz arkadaşınıza sürpriz yapabilirsiniz. Ebrar mı yazacak? Ne yazacak? Ya bu çocuk gerçekten seviyor ya. Telefondan inceliyor mu? Ne yapıyor? <laughs> Ya keşke burada da kar yağsa. Bakın hava durumunu çekiyorum arkadaşlar. Burada nasıl hava durumu? Bakın. Burada hava günlük güneşlik abi. Nerede bizde kar ya? Nerede bizde kar? Biz Mersinliyiz diye bizi niye düşünüyorsunuz abi?
Walking in the winter wonderland.
<laughs> Bu arada Mercedes'in bu kasasını seviyorum ama biraz teneke araba diyorlar. Niye bilmiyorum. Abimle sevgilim yaptığım kardan adamı nasıl öldürüyorlar? Gülüşler şaka mı? Evet.
Düş yakamdan.
Abi olmak bunu gerektirir. Hanımefendi, odanızda esmer kaslı dövmeli bir adam var. Dikkatli olun. Hayda. Evet, esmer dövmeler bir tık daha tehlikeli durduğu için kızlar hoşlanıyor. Benim dövmem yok ama herkes şey diyor. Yaptırırsan çok yakışır. Biz tahta mıyız kardeşim? Orada ben hızlı mı konuşuyorum? Yorumlarda belirt. Ne bu? Evet, Galatasaray Fenerbahçe derbisi var arkadaşlar pazartesi günü. İyi olan kazansın, ben Galatasaraylıyım ama. Bakalım skor kaç olacak? Evet, 8. dakikada ikili mücadele sürüyor. Galatasaray gol! Evet, 1-0 Galatasaray'ın üstünlüğü var. Direkt maç sonucuna gidelim. 2-2 şu anda. Kim atacak? Kim atacak? Pardon, yanlış şey sevindim. Aramızda paralı laf olmaz dedikten sonra.
Öde lan 142 bin TL'yi. Sonra git kulübene çalış. Aşağılık evladı seni. Şaş gözünü s**.
Birader sen yaptığın doğru mu lan? Adam mısın lan sen?
Varsa bizden iyisi, o da bizden birisi.
Canım lahmacun çekti abla ya. Lütfen bana da oradan bir tane gönder, Mersin'deyim. Oha, bu arada harbiden iyi attı ha. Gerçekten helal olsun abla. Ablam harikasın ablam. Yorumlara nereden bakıyoruz birader? Yorumlar kısmı yok ama. Oha! Gerçi ben bunun 8 saat olduğunu gördüm birilerinde. Nasıl uyuyorlar abi? Benim tikim var. Evde bir şey açık olduğu zaman uyuyamıyorum. Bak, televizyon kapalı olacak, odanın kapısı kapalı olacak, ışıkların hepsi zifiri karanlık olacak ve ölüm sessizliği olacak. Bir kere bunu deneyin arkadaşlar, var ya, ertesi sabah dinç uyanacaksınız.
Evet, gelelim çakar konusuna.
Bu yakışıklı güvenliği biliyorsunuz arkadaşlar. Bu eleman çakar kullandığı için 142.000 TL ceza yiyor. Amerika'daki elemanla buradaki eleman birbirine laf atışıyor sosyal medyadan.
Arabamıza çakardan ceza yazıldı. Ehliyetimize ve araca bir aylığına el
Geçmiş olsun. Kokunu özledim. Benden sonra Bargello, sonra kokuna gidersen tabi özlersin. Bir de şey var ya. Neyse söylemeyeceğim. Bak kral burada. Kral burada. Parfüm önemli arkadaşlar. Kokunuz önemli. Martı taka destek. Oğlum adamın değişim saati niye durdu lan? Martı taka destek olmuyor kardeşim. Bu taksiciyi çıldırtmak oluyor.
Okan! Mourinho, Solskjaer, Solskjaer, Berkan! Amrabat Fred, Gedson Rodriguez.
Boom! Sevgilin yemek yaptı ve çok heyecanlısın.
Nacho ve Defne, Guak ve Defne, Tavuk ve Defne, Salsa ve Defne, Başamel ve Defne.
Yaşandı. Güzel bir video, beğendim. Hayda. Logan Paul. Bu arada Logan Paul gerçekten kendini çok iyi geliştirdi. 2016 senesinde vlog çekiyordu biliyorsunuz. Adamın gerçekten güzel bir ticaret kafası var. Turkish Delights. Yine bakım. Aa. Gala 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 gala. Bu sene tekme attığınız. Peki arabayla çarpan o kişi.
Bottega, Arabi, haş haş.
Klasik playback videosu. Adamı Allah korudu. Anlamadım lan. <laughs> Oğlum şu akım çok korkutucu. Oha, bunun miniği de mi var? Ama bu can acıtmaz ki. Jumpscare yiyecek gibi vibe aldım. İşte bundan bahsetmiştim. Ya abi öyle lovlu video karşımıza çıkarmayın ya. Ha babasıymış lan, pardon, babam yazmış.
Onlar arkadan havlarlar.
<laughs> Harika bir match. Gece 3'te güneş gözlüğü takıp üstü açık arabayla gezen piyasacı erkek neşesi.
Tanırlar mı bro? Tanırlar. Gözlük neden peki gece 3?
Şu mont detayı. Bu montu özel şarkı yapmışlar bir de. Kardeş var. Öyle bir şarkı vardı, yapmışlar bunun için özel.
Karanlık mı oluyor?
<laughs> Yok dostum ya, Cabrio BMW anlatabiliyor muyum?
Üşümüyor musun sen?
Eldiven kullan diyorlar. Bırak eldiveni, kürek bile kullanmam.
Yine ablamız karşımıza çıktı ve yine canım lahmacun çekti. Hemen lahmacun siparişi vermeli. Yine kar videosu şaşmaz abi. Ne yazacak? Abla ne yapıyorsun orada ya? YouTube videosu çekiyoruz burada ya. Karda tişört giymiş ama. <laughs> Telefon düşürdü, nasıl çıldırdı lan? Bunun arka plandaki sesi değiştiriyorum, bir de öyle izleyin. Küçükken gece 3'te anneme yatağa işediğimi haber vermeye giderken. Rüyada klozet görmek. Oo, adrenalin severiz. Oo. Lan videoyu ters çevirmişler herhalde. Oğlum çok zevkli bir şey ama biliyor musunuz? Kızım evlenmeden önce iyice tanısaydın. Kız o kadar iyi tanıyor ki hapşır kaç defa hapşıracağını biliyor yani. Daha ne kadar tanıması lazım.
Kaldır baba. Kolamıza bak.
Beklet. Bir 5 dakika beklet.
5 dakikaya da gerek yok.
Ah,
Oha abi o kadar soğuk. Erzurum'da kola içmek o kadar zor. Erzurum'muş burası. Vallahi işiniz zor. Allah yardım etsin ne diyeyim. Burası 5 derece şu anda. Yani Mersin normalde 5 dereceyi görmez de bugün 5 derece. Abi öyle mi yazılır? A E.
O sen olsan bari.
A E ne demek? Yine jumpscare akımı. Pardon, hamile akımı. İki çizgi.
Vai analisar.
Deixa a timidez de lado, puxa.
Şimdi video 4 milyon like almış, merak ettim 4 milyon like'lık ne var?
Pode sentar, pode.
Nasıl şu bir geçirim var ya. Oha arabalar. <laughs> Ciddi ilişki yapınca eski ekslerin ortaya çıkış şekli. Oğlum bu elemanlar rol falan yapıyor muhtemelen. Eski eksler ne oluyor abi? Kanka sen ne yaparsan influencer olursun, ürün tanıtırsın. Ürün tanıtırken benim üslubum.
72 saat ultra korumalı. Amının kokusunu giderecek. Rexona 72 saatle amının kokusunu giderecek.
En ufak kavgada bizim üslup. Bu ses bir tık bana cringe geliyor ya. Bu sesle bir video çekemezdim yani. Kendimi cringe bulurdum. Oha! Oğlum bu yurt dışındakiler akıllarım nereden geliyor? Yine ayak gördük yalnız, fark ettiniz mi? Oha, opaklığı düşük lan elleri. Yanlış anlaşılmaması, şarkı hoşuma gidiyor o yüzden yaptım. Bu ne? Benim keşfete bir şeyler oldu galiba.
Yemek getirdim. Teneffüsü bekleyemem. Beraber yiyelim mi? Tamam, hoca bakıyor mu diye baksana bize.
Tamam bakıyorum. Gelmiyor hoca.
Yiyelim. Ne oldu, yandın mı? Dudu ben hallediyorum. Sizde ayran var mı? Tamam var mı? Bak hoca bakıyor. Şimdi içten geçecek bak, tamam. Al hadi, tamam abartma artık, hiç bunu tatlansın diye koymuştum. Senin saçından mı geliyor bu koku? Acıdı mı? Dönün.
Lan ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Tamam bu elemanlar keşfetimize çıktıysa bizim keşfet ya. Uno, bebe, loco. Le para fela fella.
Biz seninle çok iyi anlaştık ya. Senin burcun neydi?
Yengeç burcuyum. İyi anlaşırlar genelde benimle. Senin burcun neydi? Ha? Ha? Lan nereye gittin ama?
<laughs> Bu arada videoyu çok iyi yapmışlar çünkü emniyet kemeri çıkarılma sesi koymuş oraya. Efsane olmuş. Gerçekten o vibe'ı verdi yani. BMW, not BMW, Bayerische Motorenwerke. Nasıl Almanca çözmüş mü? Evet, tahmin etmiştim zaten. Umarım video beğenmişsinizdir. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bye bye. Hey sen TikTok çekiyor musun? Çekiyorsan dikkatli ol. Elbet bir gün bu videoda olabilirsin.